7 bölge, 7 Code Night dedik. Bu gece Diyarbakır'dayız.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Bugün Code Night gecesine katıldık.
Başka arkadaşlara çalışma fırsatını bize sundu.
Yemek yedik, ikramlarda bulundular. Mentörlerimiz bize inanılmaz derecede yardım ettiler.
Evet, nasıl gidiyor kodlar?
Evet, sabaha kadar ayakta kaldık.
Abi son 10 dakika kaldı. 3 kere falan frontend'i sildik.
Bayağı heyecanlıyız sunum için.
Sunumdan sonra sonuçlarda görüşmek üzere. Güzel bir gündü.
Ve açıklıyorum. Tebrikler.
Burada sadece birinci olmakla kalmadık. Yeni networkler, yeni arkadaşlar edindik.
Turkcell'le bağlan hayata.